Ağzımıza yiyeceği aldık. Yani bazen kupkuru bir ekmeği yiyoruz değil mi? Yani bunun dilin arkasından, yemek borusundan aşması için bir ıslanması lazım, kayması lazım. Evet. Evet, ıslanması, kayması lazım. Ağzımıza aldığımızdan itibaren Allah-u Teala hemen tükürük bezlerini çalıştırıyor ve o lokmanın etrafına sıvılaştırıyor. Bir sıvının içinde kaygan bir şekilde o tükürükle beraber aşağı arkaya emdiriyor. Ya bir lokmada bile bunu kaç kere düşünmüşüzdür değil mi? Dünyada elimize alıyoruz, yiyecekleri yiyoruz. Şükretmek bazen aklımızdan bile geçmiyor. Bir tükürük bezi çalışmasa çalıştıracak kimse yok. Yani benim tükürük bezim çalışmıyor. Dışarıdan bir sıvı taktırsak o mümkün değil. Mevlam nimetlere şükredenlerden eylesin.
Sindirim vücut için önemli besinlerin mide-bağırsak sistemi tarafından geri alındığı ve kullanılmayan gıdaların kimyasal olarak değişerek atıklara
Evet, şimdi bir bakalım. Bakın kaç tane organ çalışıyor. Yani bir lokma yiyorsun. O lokma için mide çalışıyor, pankreas çalışıyor, safra kesesi çalışıyor, ince bağırsaklar çalışıyor, kalın bağırsaklar çalışıyor. Senin için vücutta çalışmayan yok.
dönüştürüldüğü bir süreçtir. Mastikasyon ya da gıdaların ağızda çiğnenmesi sindirimin ilk aşamasıdır. Tükürük sindirimi başlatır ve çiğnenen gıdaları yumuşak kütlelere ya da bolusa dönüştürür.
Evet. Allah'ın kanununda değişiklik yok değil mi? Değil mi? Nasıl abdestle başlıyoruz, nasıl niyetle başlıyoruz, zamanına uyuyoruz. Her ibadette olduğu gibi.
Tükürük bolusu kayganlaştırarak yutulmasını ve boğazın arkasından yemek borusuna
Yani şu şuradan geçmiyor. Bazen hızlı yiyince nasıl boğazımıza takılıyor değil mi? Yani dünyada her gün binlerce insan ölüyor. O lokmanın tıkanmasından da hızlı yiyor çünkü. Arkadakilere bir bakıyor. Yarışma düzenliyorlar. Bu diyorlar hamburgeri üç dakikada beş dakikada kim daha çok yiyecek? <laughs> Tabii tıkıyor ölüyor. Evet. Şunun şuradan gelmesi bile bir mucize. Evet.
kaymasını kolaylaştırır. Bolus
Şimdi şurada bakın midenin kapakçığı var. Bu lokma geldiği zaman esasında burası kapalı. Lokma buraya geldi mi o açılıyor. Şu kapak bozulsa onun açılmasını ve kapatmasını düzeltecek dünyada bir hiçbir sistem yok.
mideye girmeden önce yemek borusu büzgen kasından geçer. Midenin içine hidroklorik asit salgılanarak
Evet. Şimdi mide normalde boş. Hiç asit yok. Yiyecek geldikten sonra evvela bir evvela bir örtü seriliyor, mukus tabakası. Mideye temas etmesin hiçbir yiyecek diye. Ondan sonra yiyecek geliyor ve ondan sonra da bu asit salgılanıyor. Yani muazzam bir sistem var. O asit gelmese hocam diyor taş gibi oturdu diyor. Ya ne taşlar oturur.
büyük gıda moleküllerini küçültür ve bolusu sıvılaştırır.
Artık kimus denilen sıvılaşan bu bolus daha sonra
Evet, yani tam böyle sindirilmesi lazım ki bu sefer ikinci bir kapak açacak. Yani midenin işi bitti. on iki parmak varsa emilmek için gelecek. Senin karanlıkta hiç bilemediğin bir sistem. Yani mide buna nasıl karar verdi? Yiyecek geldi. Onu eritmeye nasıl karar verdi? Asiti neden yaptırdı? Bu asit, yani mide hücresinde olan bilgi gözde de var. Gözde asit yapılsa bir yan, bir o an gözde yapılsa gözün biter. Gözün işi midede olsa miden işi biter. Bütün bu D N A'daki bilgiden o hücre onun nasıl çalışacağını nereden biliyor? Evet, şimdi midedeki iş bitti. Mide ona karar verdi, eridi. Midenin bu sefer kapağı var, açılıyor.
pilorik büzgen kasından geçerek
Evet, bu pilorik sistem dediğimiz, yani o nasıl geliyor? O eridiği zaman açılıyor, ondan sonra tekrar kapanıyor. İnsan aklı almıyor. Yani bu sistemi bozan ameliyatlarda eskiden en ufak ülserlerde, gastritlerde hemen tıp diyordu ki yani aman ülsere, gastrite engel olalım. Yani hasta rahat yaşasın. Şu sistem bozulurdu hemen. Hemen midenin sinirleri kesilir. Şu sistem bozulurdu. Sonra bir baktılar ki bu sistem bozuldu mu hasta perişan oluyor. Yani bütün sindirim sistemi, ya dediler ki yanlış iş yapmışız ya. Bir ülser için, asit şey için, gastrit için bu ameliyatlar olmaz. O, o kadar sene yapılanlar hep sakat kaldı. Yani bugün e, tıp ilmi tabii mutlaka gerekli. Yani çok güzel olanları var. Ama bir baktığınız zaman e, yanlışlar da epey fazla. Mevlam onun için Kur'an'ın gerçek bilgilerinden bizi ayırmasın.
ince bağırsağın ilk bölümü olan duodenuma girer.
Evet.
Burada pankreastan, karaciğerden
Yani şimdi mide parçaladı. Hem burada safra kesesi hem de pankreas salgıyı göndermesi lazım. Hangisi ne kadar gönderecek? Yağ geldi, yağ miktarına göre safra kesesi gönderecek. E peki et, protein ağırlıklı geldi. Onları mide parçaladı ama kana geçecek kadar ufalmadı. Pankreasın salgısı gelmesi lazım. Yani bunu o karanlıkta, o sıvının içinde kim nasıl ayarlıyor? Yani bugün en iyi hafız şaşırabiliyor. En iyi işini yapan senelerce çalıştığı halde, en büyük güzel ortamda çalıştığı halde ne büyük hatalar yapabiliyor. Kul çünkü. Ama bir baktığınız zaman yani yarım santimlik bir et, şurası da duodenum dediğiniz bir karış bile tutmaz. Şu kadar karanlık içinde o geçen yağın miktarına, proteinin, şekerin miktarına göre buraya hem pankreastan hem safra kesesinden yeterli miktarda eritecek kadar geliyor. Yani ne kadar şükretesek ama biz de yiyecek beğenme peşindeyiz ya. Mideyi nasıl dolduracağız? Evet. Mevlam şükredenlerden eylesin.
ve safra kesesinden enzimler salgılanır.
Şimdi diyorlar ki hocam diyorlar safra kesesi taş yapıyor. E tabi sen namaz vakitleri belli. Yatış kalkın belli. E sen eline geçmişin, akşam gelmişin, elinde fındık fıstık. Yemek bitmiş, saat sekizden on ikiye kadar yiyorsun. <laughs> <laughs> Ya bu kadar zikretsen evliya olursun. E tabi bu kadar zaman düzensiz çalışırsa bu organ nasıl bozulmasın? Hocam diyor çok ağrıyor, taş varmış diyor, alacaklar diyor. Ya bir yanlış bir yanlış daha şimdi. Bir taştan safra kesesi alınmaz. Hocam ne yapayım diyor. O zaman düzenli ye. Saatin belli olsun. Arada habire löp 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 atıştırma. Bir şey istiyorsan o zaman zikir yap. Bak zikrin fazlasında zararı yok. Sen yemeğin bitmiş sekiz, bırak artık. Yemeği bırak, bitti. Arada hocam fındık fıstık, çerez. E yaparsan safra kesesi bozulur. Ya adama ya iyi azalt deyince ya ne diyorsun ya diyor, ben bütün akşam zevkim mi gidecek diyor. E, pan, o organın alınca iyi mi olacak şimdi? Üç tane sindirim organın var, safra kesesini aldıracaksın bir taş yüzünden. Bir yanlış yapmışsın, zamansız yemişsin. Hocam diyor günün yemekleri atlıyorum diyor. Akşam bir geliyorum sekizden bire kadar yiyorum diyor. Yuh artık. on saat ya bari.
ve kimusu kolayca emilebilen ve vücut tarafından kullanılabilen daha küçük elementlere
Evet, vücut tarafından kullanılabilen ufak parçalar ayırdı. Ya bunu nasıl yaptı ya, değil mi? Karanlık bir yer. O üç organ nasıl organı beraber çalıştı? Onları nasıl ufak bir hale getirebildi kan emilecek yere? Ya muazzam bir iş.
parçalar.
Değil mi? Bir ekmeği bile, değil mi? Bir, biraz tarlada iş olanlar bilir. Buğday orada ekmek, zamanında sulamak, hasat etmek, ondan sonra un haline getirmek, onları taşımak, onları fırında ekmek haline taşımak, hepsi bir iş. Bunların hepsinin eritilmesi bir avuç kadar yerde oluyor. Evet.
İnce bağırsak, kıvrımlı iç mukus ve villus denilen küçük, parmak benzeri çıkıntılarla kaplıdır. Villus sindirilen gıdaların kan dolaşımına girmesini sağlar.
Evet, bakın buralardan milimetrenin on binde kadar ufak yerinden o eritilen şeyler alacak. Hocam diye aç karnına kolaya içtim diye. E kolayı içersen ne olur bunlar ya? Niye büyüklerimiz o sıcak güzel tarhana çorbaları içmiş? Sen bunlara güzel malzemeler göndersene. Evet.
İnce bağırsaklar aynı zamanda bütün besinlerin ve vitaminlerin emildiği yerdir. Kimus ileoçekal kapaktan geçerek
Evet, bağırsak altı metre hiçbir şey atlamadan bütün detayıyla faydalı yerler emdi. Evet. Hiç kaçırmadı. Hiç kaçırmadı.
kalın bağırsağa ulaşmadan önce altı metreye kadar olan ince bağırsakta ilerleyebilir. Kalın bağırsakta da çok az sindirim gerçekleşir.
Evet. altı metre bağırsak faydalı yerleri aldı. Kalın bağırsağı verdi. Son olan faydalı yerlerde kalın bağırsağın şu elli santim yukarı çıkıyor. elli santim böyle geliyor. elli santim de böyle geliyor. E altı metre evveli de böyle var. bir metre. Hocam diyor sindirim zorluğu çekiyorum diyor. Yiyorum şişiyor diyor. E sen yiyorsun yatıyorsun. Televizyonun karşısına geçiyorsun böyle. Yani bunun çalışabilmesi de harekete bağlı. Bir insan bir kilo et yese, bir kilo.
Sonra hani bir tarlası, bir bahçesi olsa, iki saat çalışabilse, domates fidesi ekse, işte patlıcan fidesi, işte orada biraz çapalama yapsa, hafif hafif hafif, böyle bir iki saat, üç saat çalışsa, sonra gelse endoskopiyle, yani mideye baksak, miden içine, o bir kilo et erimiş olur. Ama insan nefisi dayanamasa, gece on birde yatarken ya dese ki ya şu çocuğun yediği pirzoladan da ben de bir tane yesem. Tam yat on birde yatarken bir pirzola yesen, pirzola yedin yattın. Sabah yedide kalktın, yatağında endoskopi yapsak o pirzola hala orada durur. Niye? Sindirim sistemi de harekete bağlı. Evet. Şimdi onun için görüyorsunuz hastanelerde yetmiş yaşında bile olsa o ameliyat yaptıklarımızı yürütüyoruz. Hareket etmesi lazım. Şimdi altmış beş yaşında, yetmiş yaşında birisinin şimdi bağırsağında şurasından, şurasında bir kanser alıyoruz, birbirine bağlıyoruz burasını. Şimdi oradan hava geçmesi bile harekete bağlı. Ya Mevlam onun için hareket, hareketi sevenlerden eylesin.
Kalın bağırsağa giren sindirilmeyen kimus atıktır.
Şimdi bakın, seni tanımayan, beni tanımayan işte tabiat yarattı diyenler, o hepsi vazifesini bildi, güzel yerlere emdi, kalın bağırsakta o posayı dışarı atacak. Ya bir insan bir basit meslekte bir ayakkabı yapabilmek için, bir şey üretebilmek için seneler boyu çalışıyor değil mi? Seneler boyu eğitim alıyor. Yani bunlar bu kadar bir zor işi nasıl öğrendi? Mevlam şükredenlerden eylesin.
Atıklar kalın bağırsaktan geçerken daha da katılaşır. Çünkü atıktaki su sürekli olarak yeniden emilir.
Evet, şimdi buraya geldi şu köşe. Ampulla dediğimiz boşa, yani abdestin biriktiği yer. Belli bir miktara gelince o sıkıntıyı hissediyorsunuz, ıkınıp çıkacak. Ya insanların çoğu geliyor, hocam diyor makatımda diyor basur var diyor, yırtık var diyor. Şimdi burada anlatıyorum. Senin doktorla işin yok, kendinden işin var. E ne oldu diyorum. Ya o, sen diyorum böreği, hocam börek ne diyorsun diyor, böreksiz olmaz diyor. E çiğ köfte onu da yiyorum diyor. Zeytinyağlı fasulye pek de sevmem diyor. E şimdi buraya gelen abdest hepsi sertse, e senin makatın, namaz kılıyorsun, abdest alıyorsun değil mi? Hava bile kaçırmaması lazım. Üçlü kas sistemi tam kapatması lazım. E doğum kanalı gibi değil ki böyle çocuk çıksın. Yani abdest yumuşak ve sulu olursa o üç kas açılıyor bir miktar, onu dışarı çıkartabiliyor. E senin yediğin, ya hocam diyor, yani püreyi kim yer diyor, patates kızartması yiyorum her gün diyor. E şimdi bu sert gıda buradan nasıl çıkacak? Çıkarken tabii o büyük yoğunlukla orayı yırtıyor. Hocam diyor sanki bıçak batıyor oraya diyor. Şimdi her gün diyor o kortizonlu kremlerden kullanıyorum geçmiyor diyor. Ne yapıyorsun diyorum. Kremi diyor kullanıyorum, arkasından börek yiyorum diyor. <laughs> Şimdi diyorum şeker hastası diyorum. Sana diyorum doktor ilaç verdi. Şeker yersen ne olur diyorum. Hocam geçmez ki diyor. E sen diyorum yine orayı zorluyorsun. Sulu gıda yemiyorsun, iyi çiğnemiyorsun. Mevlam'ın için hem maddiyatı hem maneviyatı iki tarafı da öğrenenler neresin? Yoksa ahirette dünyada perişan olur.
Yani makatına bile hakim olamazsın. Ya evet, Mevlam onun için şu ev yemeklerini, güzel yemeklerini hem hanımlarımıza güzel yapmayı, çoğunluğu da güzel yapıyor da çocuklarımıza sevmeyi nasip eylesin. Bir bakıyorsun üç beş yaşında çocuklar bazısı olmuş makat yatı olmuş. Eskiden mümkün değildi. Niye? Zevk arayışı içindeyiz. Sulu yemek değil de o katı zevkli yiyecekler arayışındayız. Mevlam onun için maddi manevi nefsine hakim olup maddi ve maneviyatına iyi bakanlardan eylesin. Geceniz hayırlı mübarek olsun. El Fatiha.